Ağlamak sevinçle yorumlanır. Akıtılan gözyaşı yanaklarınızı yakıyorsa sevineceksiniz. Üşütüyorsa üzüleceksiniz. Rüyada bağırmadan ağladığını görmek dert ve gamdan kurtulmaktır. Bağırarak ağladığını görmek o yer halkı için musibet geleceğine yorumlanır. Ağlamadığı halde gözlerinden yaş aktığını görmek muradına ermektir. Ağladığını ve fakat gözlerinden yaş akmadığını gören beklediği şey, ümit ettiği şey eline geçmez. Ağladığını ve gözünden yaş yerine kan aktığını görmek elinden kaçırdığı fırsata pişman olduğuna ve günahlarından tövbeye delalet eder. Ebu Said el-Vaiz'e göre rüyada tanıdığı bir insanın vefat ederek buna ağladığını görmek, gördüğü gibi çıkmaya, ölüm yüzünden musibete, kedere ve halkın suçlanmasına delildir. Halkın bir büyük için ağladıklarını ve elbiselerini yırttıklarını görmek, o kişinin kötülük yapacağına delalet eder. Rüyada öldüğünü ve cenazesinin arkasından halkın sessizce ağladıklarını görmek, devlet büyüğü tarafından herkesin sevineceklerine işarettir. Kirmani'ye göre rüyada ağladığını gören büyük bir sevince ve feraha ulaşır. Eğer ağlamak, bağırmak ve ahvahla olur ise bir musibete işarettir. Gözleri yaş ile dolu olduğu halde dışarı akmadığını gören helal mal ve para kazanır. Soğuk gözyaşı gam ve kederden kurtulmaya, sıcak gözyaşı ise kedere delalet eder. Sağ gözünün yaşı akıp sol gözüne girdiğini gören yakınlarına kavuşur. Cafer-i Sadık'a göre ağladığını ve sonra güldüğünü görenin eceli yaklaşmıştır. Rüyada ağlamanın en iyisi bağırıp çağırmadan ağlamaktır. Bunu birden fazla tecrübe ettim ve her birinde ancak iyilik ve hayır gördüm, diyor Cafer-i Sadık Hazretleri.